Kabak üretim alanından herkese selamlar. Bu hafta itibariyle günlük olarak kabaklarımızı toplamaya başladık. Yaklaşık olarak her gün 40 ila 50 kilogram kabağımız çıkıyor. Önceki videoda kabakların ilçeklerini yolmayı göstermiştim. Şuradaki bitkiler çok çok küçüktü. Şu an gördüğünüz gibi onlarda da meyveler oluşmaya başladı. Şuradaki bitkiler çok ufaktı. Bunlar da, şunlar da daha doğrusu. Sadece bir meyve olmuştuk. Bunlar da 3-4 meyve olmuştuk. Küçük olmalarına rağmen, hatta bazıları bunları kuru demişti. Şu an gördüğünüz gibi bitkiler çok sağlıklı bir şekilde gidiyor. Sadece yapraktan kalsiyum ve magnezyum verdik. Normalde vermemiz gerekmiyordu. Vermemizin nedeni ise havalar yağışlı olduğu için fazla da güneş de yoktu. Bitki fotosentez yapamadı. Bu yüzden bir magnezyum uygulamamız gerekiyordu. Bunu da kalsiyumla birlikte yaptık. Burası yaklaşık olarak 1 dekar. Kullandığımız gübrenin maliyeti de en fazla 5 liradır. Yaprak gübresi olduğu için az miktarda kullanılıyor. Şöyle birinci meyvemiz, ikinci meyvemiz, 3, 4, 5, 6, şurada 7. Direkt 7 meyvemiz gözüküyor. Bu sene hiç şuradaki damlamaları kullanmadık diyebiliriz. Sadece tüm bahçeye dönüme 80 gram gelecek şekilde deniz yosunu verdik. Deniz yosunu vermemizin sebebi ise havalar çok değişken gittiği için bir sıcak bir soğuk. Şu an mesela hava 30 dereceye yakın. Yarın ise yağmur gösteriyor. Hava sıcaklığı birden düşüyor. Buradaki stresi önlemek için de deniz yosunu veriyoruz. Ayrıca deniz yosunu çok iyi saçak kök yaptırıyor. Şu an kabak fiyatları pazarda 20 liraya gidiyor. Kısmet olursa yaklaşık olarak 2-3 hafta içinde bu fiyat 10 liraya düşecektir. Çünkü hem her üreticide çıkmaya başladı, hem de bizde günlük olarak 80 kiloya kadar bu kilogram yükselecek. Her gün bu şekilde toplama yapıyoruz. Standart kabak bitkisi çok hızlı büyüyor. Bu yüzden günlük olarak şöyle toplarsanız fiyatı çok iyi gidiyor. Hem de bitkiyi yormuyorsunuz. Eğer bunları büyütürseniz Verim artıyor. Verim şöyle artıyor. Bir kabak şu an 150 gram geliyorsa 300-350 gram geliyor. Fakat meyvenin kalitesi düşüyor. Hem lezzet azalıyor hem de bitkinin ömrü daha kısa oluyor. Şu an biz yanılmıyorsam 40. gündeyiz. Daha bunları bir iki ay daha toplarız. Şuradaki bitki şuraya geliyor. Zaten bu yüzden arasını 1 metre yapıyoruz. Arasını seyrek yaparsanız, daha doğrusu sık yaparsanız bitki hemen yukarı gidiyor ve verimsiz oluyor. Biz bu şekilde arasını geniş bırakıp bitkinin şöyle göstereyim. Şu tarafımız güney. Doğrusu bu taraf güney, bu taraf kuzey aynen. Böyle olunca bitki yönünü buluyor bizim sıramıza göre. Böylece daha verimli bir bitki elde ediyoruz. Her bitkimizde bu şekilde meyveler mevcut. Hiç gübre, daha doğrusu hiç kimyasal gübre kullanmadığımız için de şöyle göstereyim. Boğum aralarımız çok sık. Bir parmak bile yok. Böyle olunca sadece bir kökten en az 7 kilogram ürün elde edebiliyoruz. Koparması da kolay. Bir tarafa bitkiyi asıldığım zaman direkt kopuyor. Şöyle göstereyim. Meyvemiz bu. Şöyle yukarı kaldırıyoruz. Taptaze dalından. 5 gün boyunca Gönen pazarındayız. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi ve salı. Oradan direkt ürünleri alabilirsiniz. İnternetten yollayamıyorum çünkü vakit yok. Normalde zaten ticari olarak satış yapan bir esnafız. Eğer vaktimiz olursa isteyenlere de göndermeye çalışıyoruz. Kabağın şöyle bir özelliği var. Ondan da bahsedeyim. Takip eden bayağı bir Egeli müşterilerimiz var. Takipçimiz var. Şunlar kabakların erkek çiçeği, daha doğrusu dişi çiçeği, şuradaki meyvesi ve sapı. Bunların erkek çiçeklerinden onlardan gösterebilir miyiz? Çok iyi dolma oluyor. Ege bölgesindekiler onları bilir.
Şuradaki dişi çiçek meyveli. Şuradaki sap ve çiçek erkek çiçek. Bu meyveye dönmez. Sadece saptır. Bunların içini açıp dolma yapıyorlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu şekilde sadece meyvesini toplamayıp çiçek yetiştirenler bile var. Çok iyi de satışı oluyor. Yanılmıyorsam yaklaşık olarak tanesi 1 ila 2 liraya rahat rahat satılıyor. Şu an biz toplamıyoruz. Bitkinin gelişmesini bekliyoruz. Yaklaşık olarak 2 hafta sonra pazarda bu şekilde çiçekleri temin edebilirsiniz. Son olarak da şunu belirteyim. İki şey. Şuradaki aramız dediğim gibi 1 metre. Kullandığımız damlama da 20 ila 25 santimetre. Bunun nedeni ise şuradaki bitki uzadığı zaman, bu tüm kabak çeşitleri için geçerlidir. Bitki şuradaki ana daldan kök atıyor. Eğer bizim burada damlamamız varsa damlamadan verdiğiniz su, gübre direkt buraya kök atan bitkiden alınabiliyor. Eğer siz damlamayı 1 metrelik alırsanız sizin damlamanız buradadır. Bitki buraya kök atar. Burada damlama olmadığı için su ve bitkiden, su ve besinden yararlanamaz. Bu ince bir ayrıntıdır. Herkes söylemez. Bunu da ekleyeyim. Bir de şöyle bir durum var. Kabak çeşitlerine fazla su vermiyoruz. Bunun nedeni ise kabak bitkisi sulanırsa verim artıyor fakat lezzet düşüyor. Özellikle bal kabaklarında, kestane kabaklarında bunu yapmamak gerekiyor. Çünkü verim artıyor, lezzet çok düşüyor. Tatlılar bu yüzden fazla tatlı olmuyor. Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.